Tüm dinleyenlerimize merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra iki bin yirmi dört ikinci dönem bilanço analizlerimiz var. Bunlardan ilk bilanço analizini T A Havalimanlarında yaptık. Bu dönem her şirketin bilanço analizini yapmayacağız. Çünkü bizim bu sunumlarda bilanço analizi yapmamızı gerektiren en büyük sebep P E G rasyosunu üretmiş olması. P E G rasyosunu üretmeyen şirketlerin iki bin yirmi dördün ikinci dönem analizlerini yapmayacağız. Bu anlamda kısıtlı bir bilanço analizi olacak bu dönem diyerek şirketimize başlayalım. Şirketimiz orge. Daha önce on sene ve üzerinde tutulması gerekenler bölümünde de sunmuştuk Orge'yi. Orge'nin temel analizinden çok fazla bahsetmeyelim. Bilançosuna geçeceğiz. Ama faaliyet raporunda gelen değişikliklerden kısaca sunalım. Orge aynı zamanda sermayesi küçük, lotu az, öz sermayesi güçlü bir büyüme hissesi. Ciddi anlamda aldığı işler var. iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş için planladığı birçok yeni işler var. Hem almayı planladı hem elinde bulundurduğu. Bunlardan daha önce uzun uzun bahsettik. En son gelen elinde ciddi anlamda gayrimenkulleri var. Bunlardan bazılarına değerleme aldı. Değerleme sonrasında da bir kısmını satışa sundu ve sattı. Yine değerlemeleri devam eden ve satış için bekleyen elinde gayrimenkulleri bulunuyor. Burada diyor ki iki bin yirmi dördün yirmi dört Mayıs tarihinde Ümraniye ilçesi Armağanevler Mahallesi'nde bulunan binasını satışını gerçekleştirdi şeklinde bazı gayrimenkullerinden elinde bulundurduğu, bazılarını da sattığı yerler var. Yine değerlemelerini yaptırdı ve satışı bekleyen İstanbul Şile Kadıköy bölümünde Maltepe'de G Y'ları bulunuyor. Devam eden projeleri var. Ciddi işler almaya da başlayacak. Çünkü evrileceğiz diyor orge. Hepsini tek tek okumayalım. Ekranda görünüyor. Uzun süreli, uzun soluklu aldığı işler de var. Kısa sürede bitirmeyi planladığı işleri de var. Bizi ilgilendiren temel analiz verilerinde net dönem karı bir önceki yılla kıyaslandığında yüz elli altı milyondan yüz seksen dört milyona, hasılat dokuz yüz seksen altı milyondan bir milyar üç yüz yetmiş iki milyona, faaliyet karı dört yüz yirmi milyondan yedi yüz yetmiş dokuz milyona gibi borçluluğundaki azalma şeklinde ekranda görünüyor. Yine bilanço sonrasında aldığı ve almaya devam ettiği işlerde yine ekranda görünüyor. Tek tek okumayalım.
Elektrikli araçlar üzerine yaptığı çalışmalar var. Bakalım bu süreç iki bin yirmi dört yılı son dönem bilançosu için bir yeni haberler düşecek mi? Bunu daha önceki sunumda anlatmıştım. Yatırım teşvik belgesi de almıştı. Elektrikli araç şarj üniteleri üretimine ilişkin Round ve Hexa modellerinin tescili için Türkiye Patent ve Marka Kurumu başvurusunu gerçekleştirmişti. Bakalım bunlar nasıl değerlendirilecek? Gerçekten orge ileride nasıl bir orge olacak? İnanın ben de merak ediyorum. Aynı zamanda geri alımlar da var. iki bin yirmi üçün son dönem bilançosu gelmişti. O dönem anlattığımızda hisse başı karlılık iki yetmiş üçtü. Enflasyon muhasebesine de tabi oldular. Döviz açık pozisyonu yoktu. Borcu yoktu. Şu an bir miktar, az miktarda borcu görünse de döviz açık pozisyonu yok. Çeyreklik FAVÖK rekorların rekoru. Satışlar yine rekorların rekoru. Net kar ortalamanın üzerinde. Hisse başı karlılık üç sıfır sekiz duruyor. Net dönem karı da az önce de bahsettik. yüz elli altı milyardan yüz seksen dört milyara şeklinde ekranda görünüyor. Toplam varlıklarını da yüzde yedi arttırmış. Dönem varlıklarını yüzde on bir arttırmış. FAVÖK çarpanına göre bir biz şirketlere canlı yayın açtık. İki tane canlı yayında bir değer biçim, ederi değeri nedir şeklinde sunum yapmıştım. Bu FAVÖK çarpanına ve o formüle göre isterseniz bu şirketin önce firma değeri bölü FAVÖK ortalamasını bulup firma değerinden öz kaynak piyasa değerine ulaşıp ederinin değeri ne kadar olduğunu bir hesaplayın. Ben az önce hesapladım. Size rakam vermeyeceğim ama iyi bir oran çıktı. Gelecekteki büyüme potansiyelinden de bahsediyor. Bizi neden ilgilendiriyor bu şirket? Bir önceki dönem bilançosuyla kıyaslandığında peg rasyosu üretmiştir. Bu da anlamlıdır. sıfır nokta elli yedi çıkmış. Geçtiğimiz yıl hisse başı karlılığında iki yirmi beş, şu an üç sıfır sekiz ürettiği için peg rasyosu üretmiştir. Bu analiz bu yüzden yapıldı. Neden orge analiz yapıldı diye soranlar için bir tane iştiraki var, yüzde yüz sahip oldu. iki bin yirmi bir yılından beri bölünmüyor. Çok az lotu var. Ciddi bir öz sermayesi var. Öz sermayesi de büyümeye devam ediyor. yüzde iki öz sermayesini arttırmış bu dönem bilançosuyla.
iki bin on yediden beri temettü vermiyor. Karlarını yatırım amaçlı ve büyüme hissesi olduğu için şirket için kullanıyor. Ben aralığın sonunda bir düello yapmıştım. Burada Orge Birleşim ve Gesan içerisinde birinci çıkmıştı. Bakalım. Üçüncü dönem, yani bir sonraki bilançosu geldikten sonra tekrar üçünün arasında bir bilanço temel analize göre bir düello yaparız. Orada yine Orge Gesan birleşim. Bakalım skorlaması nasıl olacak. Şirket evrileceğiz diyor. Fiyatla ilgili çok fazla analiz yapmayacağım. Çünkü ben bu şirketin analizini hafta sonu hazırladım. İki gündür de yukarı yukarı gidiyor. Fiyat yanıltıcı olmasın ama büyüme hissesi on seneden fazla tutulması gerekenler bölümünde anlattığımda ağırlıklı ortalamaya değmiş altmış iki bandında bir fiyattaydı. Pazar günü de yetmiş üçtü. Bugün de kapanışı yetmiş dokuz gibi bir rakamdan kapanışını yapmış. iki yüz günlük ağırlıklı ortalama dedi o dönem anlattığımızda altmış iki lira fiyatlardayken yine iki yüzlük ağırlıklı ortalaması iki yüz günlük altmış dokuz lira fiyat civarı yakın fiyatlardan seyrediyor. Dolar bazlı zaten iki doların üzerinde iki bin on üç yılında fiyatı var. bir doksan beşti biz anlattığımızda ama bir kanalın içerisinde, bu kanalda daha önce anlatmıştım. Hangi kanalın içinde olacak diye o mavi kanalın içerisinde seyretmeye devam ediyor. iki dolar on altı sent hafta sonu fiyatı şu an iki dolar yirmi sent gibi bir fiyatlara iki dolar yirmi iki sent gibi çıkmıştır. Geri alımları devam ediyor. Tek tek topladım. yüz milyonluk ödenecek azami tutar diyor. bir milyon üç yüz doksan altı bin şeklinde daha geri alımları devam edecek gibi duruyor. Fiyat geri geldikçe de lotlarına sahip çıkan bir firma. Neden büyüme hissesi olduğunu da anlatmıştım. seksen milyon sermayesi, iki yüz elli milyon kayıtlı sermaye tavanı vardı. Bu anlamda da şirket en az yüzde iki yüzlük bir bedelli bedel sermaye artışına ileride gidecek. Gitmeyeceğim dese bile gitmek zorunda. Bunu daha önceden bildirmişler. Takasına baktığımızda daha önce anlattığımda Deutsche Bank birinci sıradaydı. Şu an beş milyona yakın notu vardı. beş buçuk milyona yakın notuyla iş ilk sırada, ikinci sırada yatırım. Deutsche üçüncü sıraya gerilemiş. beş milyondan dört milyon gibi bir rakamı düşmüş. Sıralamada ekranda görünüyor. İçinde bir yabancı var. Büyük bir yabancı fon var. Evli Emerging Frontier diye. Bunun seviyesi yüzde altıdan yüzde beş seviyesine düşse de içinde yabancı duruyor. Bakalım bunlar da sürekli bildirim atıyorlar. Orge ile ilgili. Orge ileride neler yapar? üç sene, beş sene, on sene, yirmi sene saklayan bunu ileride anlar. Dolar üzerinden iş yapıp T L üzerinden borçlanan, her zaman işlerini gününden önce bitirmeye çalışan bir firma.
Diyerek Orge'nin genel anlamda hatlarıyla anlatımı tamamlandı. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Hem büyüme hissesidir. Temettü de vermediği için, yatırımlarda büyümeye devam ettiği için, işleri de girdiği ihalelerin çoğunu aldığı için bakalım ileride orge nasıl olacak. Ama firma değeri FAVÖK yönünden bir FAVÖK eder değer hesaplaması yapın. Formülü size verdim. Orada güzel bir oran çıkıyor. Bu fiyatlar pahalı mıdır, ucuz mudur? Siz kendiniz oradan bakın. Şimdi yatırımcı olmayı becerebilen, kalabilen, özellikle peg rasyosu ürettiği için ne demek istediğimi ilerleyen dönemde anlayacaktır. Kesinlikle bu fiyatlar veya bu firma al sat tut tavsiyesi değildir ama özellikle büyüme hissesi de olması adına yatırımcısı ileride daha net anlar. Zaten bu şirket daha önce beş lira ile on lira arası bir fiyattaydı. Çok uzun zaman değil. Bundan iki iki buçuk sene önce o fiyatlardaydı. Ciddi bir ivmelendi. Bunun belki de dinlenmesini yapıp dediğim gibi iki iki buçuk sene önce zaten fiyatları on lira bandındaydı. Şirket yedi kat, sekiz kat, on kat gittikten sonra geri alımlarını da açıkladı. Böyle geri geldikçe de patron lotlarına sahip çıkıyor. Böyle iki buçuk üç senede on kat giden bir enstrüman hiç mi dinlenmeyecek? Belki dinlenip bilançolar daha da düzeldiğinde, aldığı işlerin büyüklüğü daha da arttığı sürece dinlenme sürecinde tamamlayınca belki orge yeni hedefleri eder ve değer hesaplamasına göre tekrar tazeleyecek olabilir ama dediğim gibi fiyat değil ama şirketin yaptığı işlerle ilgili ve bilançosuna göre analizi genel hatlarıyla bu şekilde. Döviz açık pozisyonu yok. Borcu çok az. Hatta FAVÖK hesaplamasında kısa vadeli ve uzun vadeli borçlar bölümünde özellikle baktım. Yakın dönemde de ciddi bir çok olmayan borcunu ödeyip genel anlamda borçsuz gibi de duruyor. Siz değerlemesini kendiniz yapın. Eder değer hesaplamasına mutlaka bakın. Ama patron geri alım açıklamışken öyle gidip tepelerin tepesinden geri alım yapmaz. Mutlaka geri geldikçe, yaslandıkça şirket geriye toplamaya da devam edecektir. Ciddi anlamda da geri alım yapıyorlar, yapacaklar. Sermaye artışları da olacaktır. Yatırımcı olabilen, uzun yıllar saklayabilen, böyle yabancı gibi, iş gibi, zaten notu da az olduğu için ilerleyen yıllarda ne demek istediğimizi orgede anlarlar diyerek sunumu burada tamamlıyorum. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Bilanço analizi tamamlanmıştır diyerek hepinize sağlıklı günler diliyorum. Güzel günlerde güzel yatırımlar diliyorum. Hoşça kalın.